Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Bullet Bender. Bu oyun çok güzel. Tableti sıfırlamadan önce de çok güzeldi. Niye? Güzel olduğunu siz de görecek misiniz bilmiyorum. Bastım. Biraz tablet donuyor. İşte böyle gidebiliyorsunuz. Şehre dolaşabiliyorsunuz. O yüzden seviyoruz.
Arkadaşlar da yüklemeli değil mi?
Evet, Bullet Bender. Ama baş başlığa başlığa şey koyacağım. Gerçekten yazacağım. Göktunç, şehri gezerek mi vursak adamı? Yoksa direkt mi vursak?
Dik.
Ben şehri gezerek diyeyim. Hadi kendimizi vurar mı kendimizi? Neredeyiz? Ha, şuradayız. Kırmızı silahlıyız biz. En sevdiğim renk de kırmızı. Ay yine kırıldı. İşte çok güzel bir oyun. Ama mermiyi çok iyi yönetmeniz gerekiyor. Ben kafadan vurayım şunu. Ağzına girdi. Ağzına girsin.
Ben de.
Evet, şaşkın da sıra. Fu yapıyor şaşkın. Bugün şaşkın karakterimizi seçtik. Değil mi şaşkın?
Hadi.
Boğazından giriyor. Headshot yaptı şaşkın. Böyle ağır çekimde oluyor. Fu yapıyor yine.
Yapıyorum.
Tükürsene. Ay. Arkadaşlar bir de uçak geçiyor, ses gelirse çok özür dileriz. Geçti mi? Geçmedi. Arkadaşlar ne diyecektim ben? Bugün yeni bir video da yapacağız ama bu video yüklenirse arkadaşlar. Bu bu videomuz uçak. Uçağa biz geliyoruz, tamam mı?
Yapıyor de.
Uçağa biz geliyoruz. Sonra şey e, nasıl desem, sonra gerçek hayatmış gibi kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, şaşkın mükemmel tespitlerine devam ediyor.
Ay vurdum. Bu bölüme geçemeyecektik. Vurdum.
Aa, bu oyunu oynayabiliriz arkadaşlar.
Değil mi Göktunç?
Hı hı.
Uyuzum yeni geçti. O yüzden biraz kaşınabilirmişim. Aha, köpek balığı ama biz kullanmayacağız. Ama siz kullanabilirsiniz. Biraz da şehri gezelim ya. Değil mi şaşkın?
Ben gezmeyeceğim. Çünkü ben gezmeyi bilmiyorum. Çünkü daha yeni oynuyorum bunu.
Hayır. Aa, orada bir şey var. O ne be?
Ne?
Bence bak şurada, oraya gidelim. Bulutta galiba.
Abi git diyor oraya.
Oraya gidiyorum işte. Ama bir şey yok. Gidelim. Aa, iki yer mi? Dur. İki kişi var ama burada.
Oraya git diyor.
Ama orada bir tane daha yer var. Oraya gidelim bakalım.
Yüksekte mi birisi var?
Galiba.
İnsan mı gidiyor?
Ama biz geri dönelim. Aa, şehir gitmiş. Ha, şehir gitmemiş. Altımızdaymış.
Biz neredeyiz?
Adamın silahı da ne güçlüymüş be.
Ha?
Adamın silahı da ne güçlüymüş. Değil mi Göktunç?
Ha, gidiyor.
Evet, gidiyor. Gidiyor re, gidiyoruz re. Evet. Bırakmayacağım daha, dur. Şöyle gidebilir mi ki? Yine uçak geçiyor arkadaşlar.
Özür dileriz. Ses geliyorsa özür dileriz.
Evet, şaşkın mükemmel tespitlerine devam ediyor.
Kulaklığınız varsa kulaklıktan izleyebilirsiniz.
Evet. Uf, patladılar. Biz gittik. Oraları kessek mi acaba? Evet arkadaşlar.
Bak, bak, bak nasıl koşuyor, bak bak bak.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik çünkü beş dakika oldu. Evet, mermimiz de geldi. Arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı,
Aa!
yorum atmayı, abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın arkadaşlar.
Aa!